Uzay sessizdir derler. Boşlukta sesin yayılamayacağını, yıldızların arasında mutlak bir sükunet olduğunu söylerler. Yanılıyorlar. Duyduğunuz bu ses rüzgar değil. Bu bir makinenin arızası da değil. Bu güneş sisteminin tacını taşıyan devin Satürn'ün çığlığı. Biz onu yüzyıllardır teleskoplarımızın ucunda zarif halkalarıyla süzülen sessiz bir mücevher sandık. Ona hayran kaldık. Güzelliğine şiirler yazdık. Ama evrende güzellik çoğu zaman en tehlikeli tuzaktır. O soluk sarı bulutların altında insan aklının kavrayamayacağı büyüklükte bir şiddet, durmak bilmeyen bir kaos ve zamanın kendisine meydan okuyan bir fırtına var. Bugün o halkaların ardındaki gerçeğe bakacağız. Bugün zaman tanrısının krallığına, Satürn'e iniyoruz. Mitolojide Satürn yani Kronos, kendi çocuklarını yiyen zaman tanrısıdır. Hükümdarlığını kaybetmemek için evlatlarını tek tek yutmuştur. Gökyüzündeki bu gezegene baktığımızda isminin hakkını verdiğini görüyoruz. O meşhur halkalar, uzaktan bakıldığında kusursuz bir plak gibi pürüzsüz ama yaklaştığınızda burası bir savaş alanıdır. Milyarlarca buz parçası, bir apartman büyüklüğündeki kayalar saatte binlerce kilometre hızla birbirine çarpıyor, parçalanıyor ve yeniden birleşiyor. Bilim insanları buna Roche limiti diyor. Bir uydu gezegenine çok yaklaşırsa gezegenin yer çekimi onu parçalar. İşte bu halkalar Satürn'e fazla yaklaşma hatasına düşen eski ayların, kuyruklu yıldızların kemikleridir. Satürn kendisine yaklaşan çocuklarını parçalamış ve onları ebedi bir hapishaneye yani halkalara çevirmiştir. Bu gökyüzündeki en görkemli mezarlıktır. Ancak Satürn'ün tek gizemi halkaları değil. Onun yörüngesinde dönen her biri ayrı bir dünya olan uyduları var. Bunlardan biri dünyanın karanlık ikizi Titan. Güneş sisteminde dünya dışında yüzeyinde sıvı bulunan tek yer. Ama bu su değil. Titan'da gökten sıvı, metan yağar. Nehirler ve göller sıvı doğal gazdan oluşur. Burası o kadar soğuktur ki buz kayalar granite dönüşmüştür. Eğer Titan'da bir kumsalda dursaydınız, turuncu bir sisin ardından sönük bir güneş ve gökyüzünü kaplayan devasa Satürn'ü görürdünüz. Burası, yaşamın bildiğimiz kurallarla değil, zehirli bir kimyayla var olabileceği ürkütücü bir cennet.
Ve sonra Enceladus var. Küçük, bembeyaz bir buz topu. Sessiz ve ölü görünüyor. Ama değil. Cassini uzay aracı Enceladus'un güney kutbunda uzaya fışkıran dev su sütunları keşfetti. Bu buzun altında tüm uyduyu kaplayan karanlık, tuzlu ve sıcak bir okyanus var. Güneş ışığının hiç ulaşmadığı kilometrelerce buzun altındaki bu okyanusta ne var? Dünyadaki derin okyanus çukurlarında yaşam varsa, Enceladus'un karanlık sularında da bizi bekleyen şeyler olabilir mi? Yoksa sadece sessizlik mi? Satürn'ün en büyük sırrı ise en tepesinde, Kuzey Kutbu'nda dönüyor. Doğa eğrileri sever. Daireleri, spiralleri sever. Ama Satürn'ün tepesinde imkansız bir geometri var. Altıgen. Köşeleri olan, mükemmel bir altıgen şeklinde dönen devasa bir fırtına. O kadar büyük ki içine dört tane dünya sığdırabilirsiniz. Yıllardır orada. Dönüyor, şeklini koruyor ve renk değiştiriyor. Maviden altına, altından griye. Sanki gezegenin tepesinde bizi izleyen devasa, geometrik bir göz var. Fizik kurallarının sanat yaptığı, bilim insanlarının hala tam olarak açıklayamadığı bir fenomen. Bu fırtınanın içinde rüzgarlar saatte beş yüz kilometre hıza ulaşıyor. Orada olmak, kıyametin tam ortasında durmak demektir. Tüm bu bilgileri cesur bir gezgine borçluyuz. Cassini uzay aracına. yirmi yıl önce evinden ayrıldı, milyarlarca kilometre yol kat etti. Bize Satürn'ün halkalarının arasından baktırdı, Titan'ın yağmurlarını dinletti, Enceladus'un suyunu tattı. Ama iki bin on yedide yakıtı bitmek üzereydi. Bilim insanları zor bir karar verdi. Cassini başıboş kalıp uydulara çarpmasın diye ona son bir görev verildi. Büyük final. Cassini yaratıcısının emrine uydu. Yönünü Satürn'e çevirdi. O artık bir gözlemci değil, bir kurbandı. Görsel, simülasyon, Cassini atmosfere giriyor, alevler başlıyor. Seslendirme on beş Eylül iki bin on yedi. Cassini, Satürn'ün atmosferine daldı. Hızla düşerken bile antenini dünyaya çevrili tuttu. Son ana kadar yanarken, parçalanırken bile bize veri göndermeye devam etti. Atmosferin tadına baktı, rüzgarlarını hissetti. Ve sonra sinyal kesildi. Cassini artık metal bir yığın değil. O Satürn'ün bir parçası. Atomları o devasa fırtınalara karıştı.
Elmas yağmurlarının altında eridi. Satürn, Güneş sisteminin en güzel ve en korkutucu devi. Halkalarıyla bizi büyülüyor, fırtınalarıyla bizi korkutuyor, gizemleriyle bizi çağırıyor. Belki bir gün Titan'ın sisli kıyılarına veya Enceladus'un buzlu ovalarına ayak basacağız. Ama o güne kadar Satürn sessiz çığlığını atmaya, halkalarının içinde dans etmeye devam edecek. Gökyüzüne bakın. O soluk sarı noktayı gördüğünüzde hatırlayın. Orada fırtına hiç dinmez. Ve orada, o fırtınanın içinde bizden bir parça, cesur bir gezgin sonsuza dek uyuyor.